Haydi hemen uyan, bekliyoruz seni, eğlenceye hazırlan. İşte biletin burada, tren çıktı yola, raylarda kaya kaya getirecek seni bizim istasyona. Çuf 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 burada eğlence, çuf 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 hadi katıl bizlere. Çuf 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 çocukçuf, çocuk çuf.
Pizzanın parçaları.
Mutlu, daha olmadı mı? Çok acıktım.
Ben de. Ne zaman yiyeceğiz Mutlu?
Merak etmeyin, beklediğinize değecek. Dünyanın en muhteşem pizzası birazdan geliyor.
Mutlu, ben senin yemek yapabildiğini bilmiyordum.
<laughs> Güldürme beni Ekin abla. Karşında dünyanın en yetenekli şefi duruyor. Yemek yapmak benim işim.
Ben sadece yemek kısmıyla ilgilendiğini sanıyordum.
Ha, tabii ki. Yani biliyorum ben yemek yapmayı. Bakın, yemek yapmak bir sanattır. Ve ben usta bir sanatçıyım.
Usta, pizza olmadı mı da?
Az kaldı, biraz sabır.
Sabır mı? Bu kelimeyi senden duymak gerçekten çok ilginç. Öyle değil mi Ekin abla?
Haklısın Çufçuf. Mutlu bugün bizi şaşırtıyor.
Pizzamı yerken daha da şaşıracaksınız. Tarifi İtalyan bir şeften aldım. Enfes olacak.
İyice acıktım Mutlu. Karnım zil çalıyor.
Aa, <laughs> Ekin abla, yoksa bu ses karnından mı geliyor? <laughs>
İlahi Çufçuf, bu fırının sesi.
Aa, evet, fırının sesi. Pizza pişti. Hemen getiriyorum.
Pizza geliyor. Mutlu, eline sağlık. Gerçekten çok lezzetli görünüyor.
Vay canına, böyle bir sonuç beklemiyordum. Çok şaşkınım.
Tadına baktığında daha da şaşıracaksın.
Hadi ver de yiyelim. O kadar açım ki bu pizzanın hepsini yiyebilirim.
Merak etme Çufçuf. Mutlu kocaman bir pizza yapmış. Birer çeyrek dilim yetecektir.
Çeyrek mi?
Evet Mutlucum, hadi pizzanı kes de çeyrek dilimlerimizi dağıt bakalım.
Aa, bir dakika. Yani üçe mi böleceğim?
Hayır Mutlucum, çeyrek dedim ya.
Nasıl böleceğim? Anlamadım ki.
Mutlu, sen çeyrek kelimesini daha önce duymadın galiba.
Yani duydum ama tam ne demek olduğunu bilmiyorum.
Anladım. Bak ben sana göstereyim. Bu tam bir pizza, bütün halinde.
Hı. Hı.
Bunu eğer ortadan ikiye bölersek ne olur?
Ne olur?
İki eşit parça, yani yarım olur.
Anladım. Pizzanın yarısı. Bu da diğer yarısı. Bir, iki parça. Bir dakika. Ama biz üç kişiyiz. Bu parçalar yetmez. Kim yemeyecek ki?
Merak etme Mutlucum, herkes yiyecek. Ben şimdi bu parçaları tekrar ikiye böleceğim. Böylece pizzanın tamamını dörde bölmüş olacağım.
İşte böyle. Bak gördün mü? Şimdi pizza tam 4 eşit parçaya bölünmüş oldu. Bu parçaların her birine çeyrek diyoruz. Ay peçetem düştü.
1, 2, 3, 4. Aa, yani bir bütünde 4 tane çeyrek var öyle mi?
Evet.
Artık hepimize birer çeyrek dilim var. Yaşasın. Ya, bir dakika, bir dakika. Bu sefer de bir dilim artıyor. Peki bunu kim yiyecek?
Merak etme, bu sorunu ben halledebilirim.
Yo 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 yo, hiç gerek yok çuf çuf, ben hallederim. Ne yapalım, yiyeceğiz artık.
Aa, yo yo hayır, buna izin veremem. Sen hiç yorulma, ben çözerim. Bak lütfen.
Hiç önemli değil, bak ben yerim lütfen ama yani.
Hayır, lütfen bak kırma beni. Ben bak seni yormak istemiyorum.
Ama zahmet etme sen.
Ben çözeceğim diyorum sana. Aa.
Ah.
Bakalım Çufçuf hangi arkadaşlarımızı getirecek?
Çocukçuf.
Bugünkü ilk yolcumuz Hakan Ata Yıldırım. Spor yapmayı seven Hakan Ata en çok yüzmekten hoşlanıyor. Resim yapmaktan da keyif alan Hakan Ata'nın en sevdiği renk yeşil. Konu müzik olduğundaysa Hakan tam bir müzik dahisine dönüşüyor. En çok gezmek istediği şehir İstanbul'muş. Hakan Ata'nın en büyük ilgi alanı ise uzay bilimi. Hakan Ata büyüyünce doktor olmak istiyor. Çocukçuf'a hoş geldin Hakan Ata.
Merhaba Cufcuf.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakan Ata, sen müzikle ilgiliymişsin.
Efendim? Cufcuf söyledi az önce, herkes duydu.
Aslında müziğin nesini seviyorsun onu sormak istemiştim.
Annem bana bir sürü müzik öğretiyor. Onlardan birini de yanlış biliyor, babam doğru biliyor onu.
Nasıl bir şey öğretiyor sana?
Yani böyle bir şeyler diyor. Sonra da bir tavşan çıkıyor, gemi var. İlk onda da dondurma çıkıyor. Hepsinden önce.
Müzik dinlerken nasıl hissediyorsun sen?
Kardeşimle oturuyoruz. Sonra da dinliyoruz, resim yapıyoruz onu dinlerken.
Başka neler oynarsınız kardeşinle?
Kardeşim saklambaçı sevdiği için saklambaç oynuyoruz.
Ben de çok severim saklambacı.
Bazen babam geliyor, onunla yakan top oynuyoruz.
Ata eğlenmeyi biliyor. Evet.
Demek oyun oynamayı çok seviyorsun Ata.
Evet.
Birazdan seninle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ama önce seninle böyle küçücük bir ısınma oyunu oynamamız gerekiyor. Hazır mısın? İster misin?
Hazırım, isterim.
Hadi o zaman gel oyunu seç bakalım. Ekranımdaki oyunlardan birini seçeceksin ve onu oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet Ata. Ekranımdaki 3 kutudan birini seç bakalım. Sarı mı, turuncu mu, kırmızı mı?
Kırmızı.
Evet, kırmızıyı seçerek Farkım Ne oyununu seçmiş oldun. Şimdi sana aynı gibi görünen iki resim göstereceğim. Ama aslında aynı değiller. Farkları var. Dikkatli bakarsan aralarındaki farkları bulabilirsin. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, harikasın. O zaman işte resimler geliyor. Dikkatli bak bakalım.
Bakalım.
Evet, nelermiş bakalım farklar, bulmaya başlayalım. Hadi bakalım.
Birinin ayakkabısı mavi, diğerininki ise yeşil.
Evet, doğru. Birinci farkı bulduk. Başka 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 neler olabilir?
Birininki mavi, diğerininki turuncu. Yani şu giydikleri şeyler üstüne. Bir de birinin bir balonu var, diğerinin de iki balonu var.
Evet, çok iyi gidiyorsun Ata. Harika. Ama başka farklar da var.
Bununkinin balonlarının renkleri mavi, kırmızı.
Başka başka başka.
Bakıyorum. Buldum. Birinin şöyle yuvarlak gibi bir saçı var.
Hı hı.
Diğerinin ise yok. Onunki bir tek benimki gibi böyle dümdüz. Birinin tavşan gibi dişi var.
Evet.
Diğerinin yok.
Harikasın Ata. Başka başka.
Papyonlardan. Birindeki küçük yuvarlak, birindeki büyük yuvarlak. Göremiyorum.
Gözlerinin rengine bir bak bakalım.
Aa, gördüm. Birindeki siyah, birindeki mavi.
Evet, gözleri de farklı renkte. Çok iyi gidiyorsun Ata.
Son bir tane var.
Bakıyorum, bakıyorum.
Aa, dondurmalarda sanki farklılık var.
Aa, evet. Birininkinde sarı var, diğerininkinde yok sarı. Evet, orada
Evet, dondurma da farklı.
başka bir tane kaldı mı?
Başka bence kalmadı. Hepsini buldun.
Ata, bütün farkları buldun. Tebrik ederim. Şimdi seninle asıl oyunu oynamaya hazırız.
Hazırım ben de.
Şimdi oynayacağımız oyunun adı Mutlu Spor. Adı Mutlu Spor çünkü bazı sporları Mutlu kendi kafasına göre değiştirerek eğlenceli oyunlar hazırlıyor. Öyle değil mi Mutlu?
<laughs> Evet Çufçuf. Bugün golf oynayacağız. Ama tabii ki mutlu golf. Yani kuralları ben biraz değiştirdim ve golfü mutlu golf yaptım. <laughs> Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hemen anlatıyorum.
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun?
Annem öğretti.
Aa, demek ki golfü biliyorsun.
Böyle bir
Peki mutlu golfü biliyor musun?
fotoğrafı bilmiyorum.
O zaman anlatıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Dinle bakalım. Şimdi arkadaşlar kuralları anlatıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet. Çuf Çuf'un burnundaki topları gördünüz mü?
Ha, görmeyen kaldı mı? Getirdim bütün topları benim burnuma koydun. Evet Ata, işte her seferinde topları gelip buradan alacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Sırayla yerdeki yolu takip ederek vuruş noktasına kadar sürükleyeceksiniz. Ama golf sopalarıyla değil, makarnalarla. Sonra da tek vuruşta topu kaleye sokmaya çalışacaksınız. Bakalım süre dolduğunda kalede kaç tane top biriktirebileceksiniz? Çok eğlenceli olacak. Benim düdüğümle başlayacak oyun. Sonra da benim düdüğümle bitecek. Hazırsanız Mutlu Golf başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırım Mutlu. Düdüğü bekliyorum. Hop. Ay ay biraz çıktı, biraz çıktı.
Dur dur.
Evet, evet, güzel gidiyorsun. Harika gidiyorsun. Sür, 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 sür.
Hop.
Ya
Mutlu Golf devam ediyor.
ben çıkarmam.
Oradan vur.
Bir dakika dursun bir top. Vuracağım. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Gol!
Gol!
Ben de sana ben de.
Hadi şimdi sen.
Hadi bakalım Ata.
Sana.
Başla. Sür, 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 sür.
Çok güzel gidiyorsun.
Güzel.
Dur. Çıkma, çıkma dur.
Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor.
Ya dur. Dur. Ya sen öne gitme, burada kal.
Tut, tut. Vur bakalım.
Buradan at. İşte bu. Gol.
Sen de sıra.
Hadi gel sıra bende. Benden sonra tekrar sen, tamam mı? Hop.
Ben bu sefer yeşil alacağım. Hiç yeşil yok.
Tamam. Hop.
Süre ilerliyor. Hızlanmanız lazım. Hadi bakalım.
Ay bir dakika.
Ekin abla harika gidiyorsun. Devam. Dur orada dur.
Duruyorum.
Vur bakalım.
Hazır. Hop. Hop. Ya bu sefer olmadı.
Hızlanın. Hadi bakalım.
Dikkat et.
Sırada Ata var. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Daha ucundan tut bakalım.
Ben ucunda.
Şöyle biraz çekeyim sana.
Yat. Dur ya kenarlardan gitmeyeceğim. Dur.
İçeriden. Hah, içeriden gitti.
Devam, devam. Çok güzel gidiyorsun. Harika gidiyorsun.
Çok iyi gidiyor.
Gel, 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 gel.
Dur.
Biraz daha, biraz daha. Ve birazcık daha, birazcık daha. Evet.
Ya dur.
Bir daha, bir daha. Hah.
Vur bakalım. Ho!
İşte bu. Gol. <laughs> Şimdi sıra bende.
Gol! Acele ediyoruz Ekin abla.
Başladım.
Şu top gitmiş, ben onu düzeltelim.
Gönder.
Gel bak şutuma bak şutuma.
Hı hı.
Bak bakalım nasıl şutum var. İzliyor musun?
Hadi bakalım.
1, 2, 3. Gol! Sıra sende, hadi gidelim.
Harika. Hadi bakalım Ata. Al bir tane top. Süre çok azaldı, çok azaldı. Evet.
Son atışlarımız. Hadi bakalım.
Evet, evet, evet.
Of!
Dur, dur bakayım. Top dur.
Son 10 saniye.
Mutlu görüyor musun?
Tamam.
10, 9,
9,
Ah, çok heyecanlı.
8, 7, 6,5, 6, 5, 4.
7, 6,
Gol! Süre bitti.
Gol! Onu bırak. Hop, işte bu.
Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, Mutlu Şov'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok ilginç ve sevimli bir konuğum var. Daire. <laughs> Hoş geldin Daire.
Hoş bulduk Mutlu.
Nasılsın bakalım?
Nasıl olsun? Yuvarlanıp gidiyoruz işte. <laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi Daire ilk espriyi patlattı. Gerçekten çok komik ve sevilen birisi. Evet.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Peki bu sevgiyi neye borçlusun sence?
Beni seviyorlar çünkü beni çok eğlenceli yerlerde görürler hep.
Çok ilginç. Nasıl yani?
Mesela bir dondurma külahında dondurma olarak görürler.
Aa, evet, o da daire. Çok ilginç. Başka?
Ya da oyuncak arabanın tekerlerinde olurum.
Vay, çok eğlenceli.
Ya da balon olarak çıkarım karşınıza.
Bak, çok sevimli. Başka?
Bazen de yerinde duramayan bir top olarak.
Ah, ay, yavaş. <laughs> Ay, oh. <laughs> Tamam, yerinde duramadığın belli. Peki, peki. Bir şey soracağım. Keşke benim de diğer şekiller gibi bir köşem olsaydı dediğin olmadı mı hiç?
Hayır. Ben görüntümden çok memnunum Mutlu. Kendimi olduğum gibi seviyorum.
Bak bu harika. Ben de kendimi çok seviyorum.
Bu çok önemli Mutlu. Kendimizi seversek çok mutlu oluruz.
Haklısın. Mesela ben kendimi çok seviyorum ve çok mutluyum. Bu arada renklerine bayıldım.
Teşekkür ederim. En sevdiğim renkler bunlar.
Dur, dur söyleme dur. Ben sayayım. Yarımın kırmızı renkte.
Bu doğru.
İki çeyrek parçanda mavi ve sarı renkteler. Yani çuf çuf ve benim renklerimiz.
Evet, aynen öyle.
Bu harika. Bak, Sen de görüntün gibi renkli birisin. Seni tanıdığıma çok memnun oldum Daire.
<laughs> Ben de.
Evet, evet arkadaşlar. Bir Mutlu Şov'un daha sonuna geldik. Konuklarımla sohbet etmek için yeniden görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Sıradaki yolcumuz Zehra Tosuner. Zehra'nın en sevdiği şeylerden biri bale yapmak. Zehra bale yapmaktan çok keyif alıyor. Gezmeyi çok seven Zehra'nın dünyayı karavanla gezmek gibi bir hayali var. Görmek istediği yerlerin başındaysa İstanbul geliyor. Zehra'nın ilgi alanlarından biri de dinozorlar. En sevdiği renkse mor. Bir doğa dostu olan Zehra, büyüyünce orman koruyucusu ya da dağcı olmak istiyor. İstasyonumuza hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk.
Sen karavanla dünyayı gezmek istiyormuşsun.
Evet.
Nerelere gitmek istersin mesela?
Bütün dünyayı.
Sen bir de orman koruyucusu olmak istiyormuşsun.
Hı hı.
Orman koruyucusu ne yapar sence?
Onları bilmiyorum.
Sen orman koruyucusu olsan nasıl bir iş yapardın?
Hayvanları korumak isterdim.
Hayvanları korurdun, değil mi? Mutlu, duydun mu? Zehra orman koruyucusu olmak istiyormuş.
Çok güzel. Peki Zehra, oyun oynamayı da seviyor musun?
Seviyorum.
Birazdan birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ama önce seninle küçük bir oyun oynamamız gerekiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
İster misin oyun oynamak?
Evet.
Hadi o zaman gel bakalım böyle. Oyunu sen seçeceksin, tamam mı?
Tamam.
Söyle bakalım, bilmece mi, tekerleme mi?
Tekerleme.
Hah, o zaman işte tekerlemen geliyor. Dikkatle dinle ve söylediğim tekerlemeyi tekrar etmeye çalış.
Tamam.
Bakalım söyleyebilecek misin? İbişle Memiş mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi?
Enişlememiş, mahkemeye gitmiş, mahkememiş mi, mahkememiş mi?
Harika söyledin. Harika söyledin. <laughs> Ama ikinci seferde daha da güzel söyleyeceğini düşünüyorum. Bir daha söyler misin? Bak önce ben söyleyeyim, sonra sen yüksek sesle tekrar et, tamam mı?
Tamam.
Hı. İbişle Memiş mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi?
İmişlememiş, mahkemeye gitmiş, mahkememişlemiş mi, mahkemelemiş mi?
Çok güzel. Ekin abla, bir de sen söyler misin?
Ben de mi söyleyeceğim?
Evet.
Ay, İbişle Memiş mahkemeye gitmiş.
Heh. Heh.
Mahkemeleşmiş mi? Mahkemeleşememiş mi?
Harika söyledin.
Oldu mu?
Evet, evet. Üzerinde biraz çalışsak sanırım iyi olacak. Değil mi?
<laughs> Bence ikimiz de çok güzel söyledik. Şimdi asıl oyuna geçelim mi?
Hı hı.
Tamam, geçelim. Dikkat, dikkat. Çocukçuf'ta oyun zamanı.
Zehra, biliyor musun ben resim yapmayı çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Aa, yaşasın, harika. O zaman oynayacağımız oyunu da çok seveceksin. Bak şimdi, oyunun adı Bakarak Yap. Birazdan size bir resim göstereceğim. Bu resim böyle farklı farklı parçaların bir araya gelmesiyle yapılmış. Senden istediğim bu gördüğün resmi o parçaları kullanarak yapman. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bakalım süre dolmadan resmi bitirebilecek misin?
Çufçuf, süreyi ben tutayım mı?
Olur. Hadi o zaman oyun başlasın. Resim gelsin bakalım.
Ah, bu parçalarla ev yapacağız.
Haydi bakalım.
Süremiz başlıyor.
Başlat bakalım. Nasıl duruyor o parça? İşte bu. Ya sen çok iyisin.
Çok iyi gidiyorsunuz ama biraz acele etmeniz gerekiyor.
Of.
Çünkü süre tutuyorum biliyorsunuz.
Hiç merak etme Mutlu, halledeceğiz biz bu işi. Sanki öyle değil gibi ya. Bir daha bir bak bakalım. Ah, işte bu. Aa, burada bir çatı var gibi. Ya Mutlu, gördün mü? Biz bitirmek üzere. Aa, bitirdik bile.
Aa, ama daha süre bitmedi ki. Ya, o zaman çalayım bari.
Başardık. Çak, gel bakalım.
Tebrikler, süre bitmeden evi yapmayı başardınız. Harika.
Harika.
Resmi çok kolay yaptınız. Şimdi asıl sürprize geliyorum. Bakalım bu parçaları tekrar yerine yerleştirebilecek misiniz?
Ne?
Çuf çuf, o çok zor.
Evet.
Biz onu yapamıyoruz.
<laughs> Yaparsınız, yaparsınız. Hadi bakalım, kolay gelsin size.
Deneyelim mi? Hadi gel bakalım. Şu diğer büyük parçayı da alalım.
Keşke baştan söyleseydin Çufçuf. Ezberlerlerdi yerini.
Evet, daha dikkatli bakardık.
Ama o zaman zor olmazdı ki. Şimdi böyle izlemesi çok eğlenceli.
Başka ne yapıyorduk? Bir dakika. Ha.
Şöyle olabilir mi?
Bu buraya olmayacak galiba. Onu bir koy bakalım. Siz hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum. Oradaki üçgeni öteki üçgenin üçüncü köşesinin kenarına koyacaksınız.
<laughs>
Çok yardımcı oldun Çufçuf.
Evet, şu anda çözdük.
Evet.
Evet, o da bayağı oldu. Sanki yapacak gibiyiz. Ama bu büyük
Aslında doğru yoldasınız.
parçalar çok fazla şey yaptı. Acaba bunları şöyle mi çevirsek? Gel bakalım.
Buraya nasıl koyacağız?
Oraya ne koyacağız acaba? Şunu böyle mi yapacağız acaba? Aa, galiba bir şey buldum. Aa, oraya kocaman bir üçgen koyalım. Şöyle yapsak. Ah, oldu galiba.
Olur, oldu.
Şu büyüğü de getir bakalım. Bu sefer yapacağız galiba. Şöyle. Şu ucu aşağı gelsin. Ya oluyor gibiydi ya.
Çok yaklaşmıştık.
<laughs>
Şöyle.
Gene olmadı. Belki bu parçayı şöyle alırsak.
Gene olmadı.
Dur bakalım. Aa, getir bakalım şimdi. Ay, düştü.
Tam olur.
Yapamadık.
Yapamadık.
Çok güzel yapamadınız.
Çocukçuf.
Tam, yarım, çeyrek. Tam, yarım, çeyrek. Tam.
Merhaba Mutlu. Ne yapıyorsun?
Heh. Merhaba Ekin abla. Ağaçtan elma topladım. Sonra da onları 2'ye ve 4'e böldüm. Bak, bu yarım elma. Bu da çeyrek elma.
Tebrikler Mutlucum. Bu konuyu çok iyi öğrenmişsin.
Tabii ki öğrendim. Şimdi de bu elmalarla bir oyun oynayalım. Ne dersin?
Aslında benim daha iyi bir fikrim var.
Ya neymiş? Ah, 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 ay, ah.
Sen de yesene.
Ah ya, yesem mi acaba? Ama oyun.
Çok lezzetliymiş.
Ya, gerçekten mi? Ah, haklısın galiba. Sanırım ben de yiyeceğim. Dur bakayım. Acaba hangisini yesem? Yarım mı yesem yoksa çeyrek mi yesem?
Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Ben en iyisi hepsini yiyeyim şuradan şöyle birazcık. Hangisini yesem acaba ya? Karar veremedim bir dakika. Ay nasıl da güzel yiyor, nasıl da nasıl da.
Sen de sor.
Selam, ben Rüzgar. Ben koşmayı çok seviyorum ve çok da hızlı koşuyorum. Hatta koşu yarışlarına bile katıldım. Şimdi sana sorum. Bir yarışta ikinci geçersen kaçıncı olursun?
Merhaba, ben Arya. Bilmeceleri çok severim. Sana da bir bilmece hazırladım. En çok kardeşi olan meyve hangisidir?
Hadi sen de düşün bakalım.